Voleybol birincilerinden Başkan Şirin'e ziyaret. Turgutlu Belediye Başkanı Turgay Şirin, Türkiye finallerine katılmaya hak kazanan Samiye Nuri Sevil Ortaokulu erkek voleybol takımını ağırladı. Gençlere Türkiye finallerinde başarılar dileyen Başkan Şirin, sizlerle gurur duyuyoruz. Şansınız bol, yolunuz açık olsun, dedi. Samiye Nuri Sevil Ortaokulu Müdürü Memduh Buran, grup müsabakalarında Uşak İl birincisi olan ve Türkiye finallerine katılmaya hak kazanan erkek voleybol takımı ile birlikte Turgutlu Belediye Başkanı Turgay Şirin'i ziyaret etti. Takımın elde ettiği başarıyı Başkan Şirin ile paylaşmak istediklerini belirten okul müdürü Buran, desteklerinden dolayı Başkan Şirin'e teşekkür etti. Gösterdikleri başarıdan dolayı tüm ekibi kutlayan Başkan Şirin de gençlerimizi sportif faaliyetler içerisinde görmek ve başarılarıyla gururlanmak en büyük mutluluklarımızdan. O açıdan tüm gençlerimizi gönülden kutluyorum. Şüphesiz Türkiye finallerinden de başarıyla döneceksiniz. Şansınız bol, yolunuz açık olsun.